Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere bize çok sorulan sorudan saç ve saç diplerinden bahsetmek istiyorum. Ee, saç ve saç diplerinde olan sorunlar nelerdir? Saç dökülmesi, saç diplerinde sulanmalar, egzema gibi bir e, sorunlarla karşılaşıyoruz çok sayıda. Ve bunu daha çok e, evde, e, mutfağımızda bulunan malzemelerden de kullanıyoruz. Sarımsak ya da soğan kabuğu gibi ürünler kullanarak sorunlarımızı gidermeye çalışıyoruz. Ama biz daha profesyonel ve daha güzel bir şekilde bir formül hazırladık ve hayata geçirdik. Ee, çok güzel şampuan ve saç kremi yaptık. Bunlar nelerdir? Birleşenleri nelerdir? Onlardan bahsetmek istiyorum size. Şöyle Rehoc gruba ait Rehocsin bir şampuan yaptık ve içeriği katran, kükürt, naftalan ekstraktı, ısırgan otu, sarımsak ekstraktı, at kuyruğu ve argandan oluşur. Peki bunlar ne işe yarıyor? Biraz onların detayına girmek istiyorum sizlerle. Katran ve kükürt biliyorsunuz saçta ve saç derisinde kullanılan ürünlerdendir. Nedir? Saç diplerini güçlendiriyor. Saçın çıkmasına sebep oluyor. Naftalan ekstraktı yer altından çıkan ve yanmayan yağdır. Yurt dışından gelen bir ham maddedir. Yani Azerbaycan'dan gelen bir ham maddedir. Ve saç diplerindeki sedef, egzema gibi sorunların çözülmesine yardımcı olur. Isırgan otu saç diplerini hareketlendirir. Biliyorsunuz ısırgan otunun çok faydası var. İster iç organlarımıza, rahatsızlıklarda çok faydası var. Aynı zamanda saç ve saç derisinde de çok etkilidir. Nedir? Biberiye gibi, ısırgan otu gibi ürünler içeriği zengin mineral ve vitaminlerden oluşan e, bu madde saç köklerini hareketlendiriyor. Hareketlendiği zaman saç dibindeki e, hücrelerimiz, e, zayıf hücrelerimiz hareketleniyor ve daha sağlıklı bir hale geliyor diğer birleşenlerle birlikte. Sarımsak ekstraktı biliyorsunuz saç kıranda özellikle e, sarımsağı saç dibimize sürdüğümüz zaman e, oradan saçın çıkmasına sebep oluyor. At kuyruğu ekstraktı bana göre şampuanda olmazsa olmazlardandır ve argan. Argan da e, ciltte çok tavsiye etmiyorum ama saçta mükemmel bir üründür argan. Çünkü saç diplerine hem saçlarımıza parlaklık, nem vermekle birlikte saç köklerini de hareketlendiriyor. Şöyle gösterdiğim gibi burada da e, çok güzel bir şekilde görüyorsunuz oluşan bileşenleri. E, biraz e, naftalan ve kükürt katrandan dolayı ağır kokusu var ama Diğer taraftan da iki kere saçımızı yıkadığımız zaman iki kere şampuan yapıyoruz. Sonrasında az miktarda saç kremi alıyoruz ve saçın uçlarından köküne kadar yedirerek güzelce saçımızı ovalıyoruz ve e, brazyon yapıyoruz özellikle şampuanda ve saç kreminde. Bol suyla duruluyoruz. Peki saç kreminde neler var bakalım? Papatya. Papatya çünkü e, sakinleştirici özelliği var e, ve parlaklık veren bir maddedir. Isırgan otu yine e, saç diplerini güçlendirmekle birlikte e, cansız hücrelerimizi de hareketlendiriyor. At kuyruğu ekstraktı ve argan da yine içeriyor. Ama kokusu papatyadan dolayı müthiş kokusu var. Şampuanın verdiği ağır kokuyu bastırarak çok güzel bir şekilde hem nem verir, hem parlaklık verir, hem de yumuşacık yapar saçlarımızı. Gün boyunca bu nemi, parlaklığı ve yumuşaklığı korur. Güle güle kullanın. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.